Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir sanayi vloguyla karşınızdayım. Takip edenler biliyordur, kısa bir süre önce Fiat 500c aldım. Araç biraz yüksek geliyor benim için. Fazla esnediğini düşünüyorum. Biraz da sportif kullanış ve sportif görünüm için spor yay aldım. KWST'nin aracımız için üretilmiş olan 3 santimlik yayını takacağız araca. Şimdi servis Aral'a geldim. Sezai ve Eralp biraz yoğun ve içeride biraz gürültü var. O yüzden açılışı burada yapıyorum. Aracın aşama aşama yayı nasıl sökülür, yeni yay nasıl takılır, sonrasında yapılması gereken işlemleri konuşacağız. Aracı çok basmak istemiyorum. Birkaç alternatifim vardı. İşte yayı pres yapma, işte soğuk sıcak pres veya yay kesme gibi alternatifler söyleyen oldu çevremde. Fakat ben her zamanki gibi bildiğiniz gibi mühendislik gerektiren işler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu araçta yolculuk yapıyoruz, can taşıyoruz. Benim güvendiğim, yapmak istediğim, gerçekten bunun için para ve mühendislik harcanmış, Ar-Ge çalışmaları yapılmış bir ürün almaktı. O yüzden böyle bir ürün tercih ettim. Çok basmak gibi bir derdim yok aracı açıkçası. Hani tamam, kozmetik vesaire güzel duruyor ama aracı hem eşim de kullanıyor hem ben kullanıyorum ki Antalya'da kasisler, çukurlar, ıvır zıvır bir sürü sıkıntı. O yüzden hafif bir düşüklük bize yeterli olacaktır. Aracın biraz fazla esnediğini düşünüyorum virajlarda. Daha önceki kullandığım araçlardan ve sürüş tarzıma göre aracın biraz sert bir kullanış olmasını seviyorum. Çok fazla esnemesini sevmiyorum. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Bakalım, merakla bekliyorum ne kadar düşürecek, hoş olacak mı? Sonucunu beraber göreceğiz. Sizler de yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Aracın dışarıdan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arka amortisör kısmına bakalım. Yani nereden baksan bir el avuç giriyor. Aynı şekilde. Yerden yüksekliği önden de bu şekilde. Yani önden yanaşma alanı bence sürtme yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü aracın şasisi çok uzun değil. Altı da sürtmez diye düşünüyorum. Çünkü kasise çıktığın zaman ön teker inmeden arka hemen kasise çıkıyor. Yani sürtme yapacağını düşünmüyorum o yüzden. Arka da şu şekilde. Dediğim gibi çok böyle yere düşük basık sürtmesini istediğim bir seviyede olmayacak aracın yüksekliği. Yani 3 santim civarında bir düşürecek. O da benim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu yay siparişini verirken birkaç alternatif vardı. HR'yi mesela düşündüm ama yorumlarda çok sert olduğunu söylediler. Aybah baktım bulamadım. Birkaç distribütör firmayla da görüştüm. Belki de Türkiye'deki son stoğu ben aldım. Çünkü yeni gelecek ürünlerin sipariş geçilmesi gerekiyor. Yurt dışından geleceği için parça. Şu an Kasım ayındayız. Mart'ın sonları Nisan başlarına anca gelir diye söylediler. Tabi yurt dışındaki tatillerden kaynaklı. Tabi bu gecikmelerin sebebi Türkiye'de stok tutulmaması. Çok fazla herhalde spor yaya talep yok bu araçlarda. Bir de şimdi dolar kuru sürekli değiştiği için üstüne üstlük bir de tatillere denk gelecek gelirken.
Ondan dolayı biraz gecikme olacağı için ben direkt KW'yu zaten biliyorum. Çevremde kullanan arkadaşlar da var. Uygun olacağını düşündüm. Sezai'lerin elinde şu an araç var. Onun bitmesini bekliyoruz liftte. Ondan sonra benim araç çıkacak. O sırada ben size dükkanı gezelim isterseniz. Bakalım neler gelmiş, neler gitmiş. Güzel arabalar var. Sezai'nin makinesi arkadaşlar. Bununla ilgili çok detaylı bir video çekeceğiz. Gerçekten çılgın bir şey. Sezai Ustam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine doldurmuşsun dükkanı. Makineler güzel. Ya bu nasıl bir makine ya? Vazgeçilmezlerimizden Evo'larımız da burada. Burada bir makine var arkadaşlar. Rally arabası. İçinde roll cage'ler vesaire. Baya güzel. Acayip hoşuma gitti. Kolay gelsin. Ne habersiniz? Nasıl gidiyor? Yine çılgın makinelerle dükkandayız. Şanzımanla mı uğraşıyorsunuz abi?
Aynen, şanzımanla uğraşıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Rally arabası şu 220.
Ha, o çok güzel bir makine abi ya. Bunu bir indirirseniz aşağı bir içini göstermek istiyorum.
Olur olur.
Vallahi çok sevdim ya. Acayip güzel. Elipsimiz de var burada bir tane. Şimdi aracı lifte getirdik.
Evet.
İşlemlerimiz neler olacak şimdi sırasıyla?
Şu anda ön paneli sökeceğiz arabanın sileceklerini orayı.
Tamam.
Aracı kaldıracağız. Tekerleklerini söküp amortisörlerini çıkaracağız. Daha sonra yay takma işlemine başlayacağız.
Anladım. Bu amortisör başlarına erişmek için yapıyoruz değil mi bu işlemi?
Aynen. Aynen öyle.
Tamamdır. Ben şimdi göstereyim tekrardan size nereye sökeceğimizi.
Bu yağmur panelini sökeceğiz.
Parçayı sökeceğiz. Hı hı.
Sileceklerini sökeceğiz. Daha sonra aynen amortisör takozlarını sökebilmemiz için orayı sökmemiz gerekiyor.
Şuraya erişebilmek için rahat bir şekilde. Hı hı.
Sonra lastiklerini ayıracağız.
Sonra lastiklerimizi sökeceğiz.
Aracı lifte kaldıracağız.
Hı hı.
Daha sonra yay takma işlemine başlayacağız.
Hadi bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Yayımızı da gösterelim. Şöyle daha doğrusu kutu kapalı ama açınca detaylı çekeriz. Kapakları açıyoruz değil mi?
Evet.
Sonra silecekleri alacağız. Sileceğimizi mekanizmadan söktük arkadaşlar.
Klipleri var.
Döndüreyim mi?
Aynen döndür çek.
Şöyle.
Aynen.
Başka parça yok herhalde şu anda.
Başka şu an yok. Böyle bunu yavaşça çıkaracağız. Yoksa bunlar ön camı şaklatabiliyor bunlar.
Zarar vermeden, değil mi? Vallahi.
Hı hı.
Önemli bir detay.
Yukarıya doğru alsak yeterli.
Şöyle koydum. Ama dur şöyle.
Amatörler görünüyor zaten. Bu şekilde koy. Tamam.
Heh.
Tek tek yapacağımız için.
Şu şekilde buraya erişebilmek için bu işlemi yapıyoruz.
Aynen öyle.
Aynısı burada da var tabi. Ustacığım lastiği ayırdık.
Tamam mı?
Evet.
Bundan sonraki işlemimiz amatörü aksondan ayırıp zero'da ayırıp amatör kulesini söküp amatörü dışarı alıp yayı çıkaracağız.
Buradan tamam.
Aynen.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Fren hortumunu ayırıyoruz amatör bağlantısından.
Hı hı.
ABS sensörü var bir de, onu da ayırıyoruz. Sonra şimdi bunları sökelim.
Z30 çekeceksin değil mi şimdi?
Evet. Tamam. Kuleyi ayırıyoruz. Amatörü aşağıdan tutuyoruz.
Aşağıdan.
Hoparlör değişmiş.
Biraz zorladı herhalde seni, değil mi?
Aynen.
Niye daha önce değiştiği için mi böyle oldu?
Aynen. Evet.
Şöyle bir amortisörü gösterelim kardeşim. Buradaki yayı sökeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Yeni yayla değiştireceğiz şimdi. Amortisör takozumuz ne durumda?
Onun da bozumuz iyi.
İyi durumda. Tamam. Ben yayları açayım o zaman.
Tamam. Ön sağ bunlar.
Aha. Bak.
Bunlar arka.
Abi yalıtım malzemesiyle beraber vermişler adamlar.
Evet.
Orijinal mal böyle belli olur.
Evet.
Herhalde biz açtıktan sonra <laughs> unuttuk değil mi çekmeyi?
O yem. O yem yay.
Sonrakinde çekeriz demiştik. İkinciyi açarken çekmedik. Amortisörümüzde bir sıkıntı var mı?
Şimdi yok. Sen bana yayı ver.
Hemen veriyorum.
Buyur kardeşim.
Bu şekilde. Burada zaten oturma yeri var.
Şuraya oturtuyoruz.
Yayın. Aynen. Bu şekilde. Bu çanağını geçiriyoruz. Şunu bir tutar mısın?
Tabii.
Takozlar değişmeyecek demiştik ama takozları değiştirelim.
Yayı mı? Evet ya, takozları değiştirme kararı aldık. Yalnız elim dolu olduğu için tutamadım. Herhalde yamuldu.
Sıfır değil ya.
Yeni, evet. İşimiz rahat etmedi değil mi? İyi tutabiliyor muyum şu an ya? Yerine oynamadı değil mi?
İyi iyi. Hı. Bunu takıyoruz.
İyi, hemen parça bulduk ya.
Aynen.
Allah var.
Şaşırtıcı oldu ama.
Değil mi?
Bu da bu şekilde.
Montajı böyle.
Tamam. Şimdi yerine takacağız.
Araçla takacağız aynen. Takma işlemine geçtik.
Aynen.
Alttan tutmama gerek var mı?
Tamam.
Eline sağlık. Şöyle üstünde Allah düşüyordum. Şöyle gösterelim. Şimdi hortumlarımızı takacağız, değil mi? Z-Rod'u takacağız.
Amatör takacağız. Aksona.
Çivatayı vereyim mi?
Evet.
Bizim çırak nerede ya? Çalışmıyor çırak.
Başka. Altına. Tamam, takıyoruz.
Bakalım nasıl düşecek.
Evet.
Bence tatlı düşecek böyle tam ihtiyacımız kadar, değil mi?
Bence de. Takıyoruz. Takımlarımıza.
Bundan güzel ses çıkmıyor. Sizin diğer cihaz daha güzeldi.
Bunun susturucusu var.
<laughs> Yapıyordu.
<laughs> Takılı.
Ha.
Burası tamam. Bu işlemden sonra aracı rotaya yaptırman gerekiyor.
Aynen. Bir Hüseyin abi yanına uğrarız şimdi.
Fren borusunu yerine takalım.
Hidrolin şey değil mi o?
Evet. Bu da ABS'nin sensörü.
Elden gösteremiyor olabiliriz. Şunları taktık arkadaşlar.
Aynen.
Birisi buraya girdi. Birisi de buraya girdi.
Bu taraftaki işlem tamam.
KW bilmeyenler için söylüyorum. Rally araçlarına coilover'lar işte. Kalite. Ben beğeniyorum ya KW'nun işlerini. Güzel. Burada ışığımız zayıf. Şimdi arka tarafa geçtik. Bunlar daha basit oluyor diyorsun.
Biraz daha basit ama bunu aparatla yapacağız çünkü dingil boşa çıkıyor.
Hı hı.
<laughs> Arabamızın poposunu da görmüş oluyoruz. <laughs> Yakıt depomuz burada. Bizim egzoz biraz sanki iyi durumda değil gibi. Ne diyorsun ha? Helal.
<laughs> Biraz sürmeye başlamış ya.
Ha, bunu bir bizim
Bir işlem yaparsın abi.
egzozcuya götürüp
Kazan çürüyor.
Varex geliyormuş buna bile.
Yapma.
<laughs> Yok canım ya. Buna yapılmaz ya. Gerek yok. Yani bu alttan ittirecek herhalde değil mi?
Tabii bunu yayı böyle salınımını alıyoruz. En son serbest. Sezai gene bağırıyor.
<laughs> Sezai çok gergin bugün ya. Hep çıraklar yüzünden ya.
Evet. İlginç ya. Saplama yapmış adam yalnız ya. <laughs>
Az kaldı.
Aleykümselam.
Bunda lastiği falan sökmeye gerek yok. Çünkü amortisör oraya bağlı değil.
Tabi tabi.
Değil mi? Şu an bu saldıktan sonra
Şimdi burayı salıyoruz. Bu şekilde.
lastik yere düşüyormuş. <laughs>
Nerede? Biraz sıkışıklık var burada. <laughs> Salmıyor.
Biraz kaba güç lazım değil mi?
Hı.
Oraya şu an. Sürekli sökülen takılan parçalar olmayınca böyle.
Oturuyor yerine.
Aynen.
Şöyle. Böyle saldıktan sonra.
Peki bu kafa tarafından tutan bir şey şu döndürüp yukarıya yayın.
Nereyi? Burayı mı?
Heh.
Yok. Herhangi bir şey yok aynen.
Çekince mi gelecek? Hadi ya. Hayal kırıklığına uğradım şu an.
Onun üstünde gidiyor.
Çok basitmiş.
Kaç? Güç lazım gel.
Ustam güç lazım ya. Sezai ustam. Geliyor bak. Doktor Sezai. Bu vlogda hiç gözükmedin. Biz yalnız bıraktın.
En son böyle yaptığımızda düştüydüm ben de.
<laughs>
Bu şekilde bunu da bu OEM parçayı elimize verdi.
Elinize sağlık. Doktor Sezai çözdü işi ama. Hemen.
Gideyim mi bekleyeyim mi?
Sarı yaylarımız gelecek kardeşim. Şu KW'dan alamıyoruz mu kardeşim birkaç gününe? Ha, söksek.
Getireyim kardeşim sana istiyorsan.
Paramız olsun alalım inşallah.
Alırız ya. İnsanlık ne olur? Basıver kardeşim ya.
Basıyorum.
Hadi bakalım basıcıdan.
Kaç var bastı?
İyi bastın ha.
<laughs> Herhalde basıyor ya.
Bilmiyorum ki herhalde
Araba basmayı seviyor.
Tamam. Orayı takacağız bu şekilde.
Tamam ben gideyim mi?
Tamam sen gidebilirsin.
Çünkü bunun daha üstü artık size pahalıya mal olur.
Teşekkür ederiz.
Ben gideyim çalışayım. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın kanka. Bu yay daha kısa olduğu için daha kolay girdi değil mi?
Tabii daha kolay gidiyor.
Hı.
Hı.
Bu şekilde yerine getireceğiz.
Zaten direkt yuvasına oturacak. Biraz daha
Tornavida yardımıyla yerine denk getirip
hizaladık.
bu şekilde istiyor.
Bunu evde denemeyiniz kanka bence yani.
Yok oğlum, evde yapamazsın.
Yok ya, zor. Evet. Hani yurt dışında yağını falan kendin değiştiriyorsun ediyorsun ya hani. Yemez abi bu. Ekipman lazım. Bayağı da uzunmuş ha, değil mi? Vallahi güzel oldu. Bunları sökmedik çünkü bu birbirine sürttüğü zaman gayırtı guyurtu yapıyor sesler.
Normalde buna yaptıkları zaman hortum takıyorlar falan filan.
Yalıtımlı. Değil mi? Doğru söylüyor.
Bunu adamlar yapmış.
Adam üzerine geçiyor, hortumu veriyor. Ya bunu böyle custom yapanlar direkt dediği gibi su borusu takan da gördüm ben bu arada birader.
Var var. Ben de çok gördüm.
<laughs> İkinciyi de bitirdik arkadaşlar. Aracı lifte indireceğiz. Ama önce lastikle takmamız lazım.
Aynen.
Sarı sarı da güzel duruyor ha. Amortisör <laughs> rengine uydu bizim. Son işlemimizi yapıyoruz. Hep niye biz video çekerken böyle tam oturmuyor bir şey oluyor değil mi?
Evet. Çekmediğim zaman oluyor, çektiğim zaman olmuyor.
He ya vallahi. Evet. Kapağımızı takalım. Şimdi artık indirip göreceğiz. Ama şu an doğru sonuç vermez değil mi? Bir hafif hareket etmesi lazım hafiften.
Evet.
Şimdi üst paneldeki söktüğümüz şeyleri takacağız arkadaşlar.
Daha pay var.
Var. Daha inecek.
Daha inecek.
Şey diyor musun? Oldu bu kadar.
Olmadı keser.
<laughs> Şey aynı boyutta oluyormuş kanka, bu kadar uğraşıyormuşuz. <laughs> Olmadı keseriz dedi ya. <laughs> Çok gülerim ama aynı boyda kalıyormuş araba.
Şimdi
Biz sadece sarısını almışız onun değil mi? Böyle basanı değil.
burada tırnaklar vardı.
Ha, tırnaklar oturacağım.
Abi videodan kapatayım, video takarız şimdi, söyleme.
Aynen öyle.
Video açık ya.
Takılmıyor.
Bir şey mi takılıyor acaba?
Yok, şurada tırnakları var aşağıda da. Ondan içeri girmesi lazım. Camın orada. Bu şekilde. Gördün mü?
Anladım. Şimdi oldu. Berat yapıyorsun bu işi be.
Şunu yapıyoruz.
Demek cam çatlatıyor. Ben sizden bir de şey öğrenmiştim birader. Yolda mıcırlı taş arabaya sekiyorsa cama parmağını koy demiştiniz.
Aynen.
Çatlamasını engelliyor.
Çatlamasını engelliyor. Yok tamam.
Onlar tornavida yardım olmadan da yapabiliyoruz. Klipslerini taktık. Şimdi sileceklerimizi taktık. Unutuyormuşum kanka, gidiyormuşum sileceksiz. Burada öyle şeylere izin vermeyiz diyorsun değil mi? Kaldırıyorum biraz.
Biraz kaldır. Senin sileceklerin gene kolay çıktı.
Vallahi.
Evet. Bazı küpten dolayı çok uğraştırıyor.
Paslanıyor abi, yağmur yiyor değil mi? Metal.
Aynen. O zaman WD-40 falan sıkıyoruz, bekliyoruz.
Ha.
İş daha da uzayabiliyor. Şöyle aynı izinde
Şimdi onların kapaklarını vidasını sıkıp yerleştireceğiz.
alıyoruz. Şimdi bunun bilgisini de attık.
Sıkıştırdık. Buradan takayım mı ben?
Tak tak. İzinden.
Tek elle de
Supra'ya benzemez bu.
<laughs> şey, oturma yerler varsa diye şey yapıyorum. Hı. Oldu. Şimdi araç normalden daha basık hale geldiği için kriko yardımıyla kaldıracağız. Şu kolları sökeceğiz ondan sonra. Sonra tekrar salacağız. O emniyeye çevir bakalım kardeşim.
Kaldır abi. Bu da bizim air.
Şey bizim <laughs> manuel air.
<laughs>
<laughs> Yeter. <laughs> Sağa kaldır sadece. <laughs> İyi diyor, bu da bizim ev.
Şimdi yandan kaldır.
Şu an bile fark var ha.
Tabii canım.
Baya fark var yani. Şimdi önleri kurtarmak amaçlı. Oradan kaldı. Bu arada böyle basık araç yaptığın zaman direkt böyle alıyorlar. Kaldırmaya kalkarken ya marşpiyere yazıyorlar değil mi?
Şimdi Sezai'cim nasıl oldu sence?
Güzel.
Biraz yürütünce iyice oturacak diye düşünüyorum. Bizimkine dublaj yapıyoruz. Bir aracı çıkaralım şuradan da hareket ettirelim. Kanka beklediğimize bence değdi. Güzel oldu. Ön taraf yaklaşma mesafesi çok iyi. Sürtme falan herhangi bir sıkıntı olmaz. Dediğimiz gibi biraz aşağı insin istiyorduk. Çok basmak istemiyorduk. Bu şekilde hem kolay bir kullanım olacak. Yumuşak bir kullanım olacak. Hem de esnemesi geçmiş olacak.
Bir turla bakalım.
Şimdi bir rot balansa gidiyoruz.
Aynen, bir turla. Ona göre.
Tamam.